Bu bir tatbikat değildir. Kendinizin ve sevdiklerinizin sağlığı için lütfen uyarılara uyalım. Geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan salgın virüsünün mutasyon geçirmesi yüzünden hastalık birçok ciddi değişikliklere uğradı. Virüse yakalanan kişiler bir hafta içerisinde acıyla öldükten sonra virüs devreye girer ve taşıyıcılarının cesetlerini kontrol eder. Kontrol edilen cesetler yaşayanlara saldırır. Cesetleri öldürmenin şu an bilinen bir yolu yoktur. Yapılması gereken evde kalmak, girişlere barikat kurmak. Eğer olur da birisiyle karşılaşırsanız oradan koşarak ayrılınız. Durum kontrol altına alınana kadar bütün ülke çapında OHAL ilan edilmiştir. Sokağa çıkma yasağı devam edecektir. Ordu sokaklara inecektir.